Eski sevgiliden intikam almaya çalışmak gibi bir saçmalık yok. Yani bir şeyler yaşanmış, geçmişinizde beraber olmuşsunuz. O sana canım cicim demiş, sen ona canım cicim demişsin. Belki de tutamayacağınız sözler vermişsiniz. Birbirinizi hayatınızın ortasına koymuşsunuz ve bir sebepten ötürü ayrılmışsınız. Bu aldatmak olabilir, anlaşmazlık olabilir, trip çekememek olabilir veyahut bir anlaşma olabilir. Sonuçta zamanında beraber bir şeyler yaşamışsınız. Yani güzel anılar geçirmiş olabilirsin, üzülmüş olabilirsin, depresif anılar geçirmene sebebiyet vermiş olabilir. Ya da seni ortada bırakmış, sadece öyle bırakıp gitmiş de olabilir. Ardından sende şöyle bir düşünce oluşuyor. İntikam almalıyım. İntikam almam gerekiyor. Peki nasıl alabilirim? Ya da intikam almalı mıyım? Bu aklını şu an karıştırmıyorsa ileride karıştıracak veyahut hayatının herhangi bir evresinde aklını kurcalayacak bir soru. Eski sevgiliden intikam almak, onun sana yaşattıklarını ona yaşatmaya çabalamak, bunlar boş işler. Yalnızca senin zamanından çalacak, sarf ettiğin efora değmeyecek ve hayatında seni geri plana atacak bir olgu, bir davranış. Zamanında sevgilim dediysen, zamanında kendine yakıştıracak bir aday olarak seçtiysen, herhangi bir yola çıktıysan, intikam almak gibi saçma düşüncelere girmeyeceksin. Ve emin ol, intikam almak gibi saçma düşünceler aklını iyice karıştıracak, belki hayatta karşına çıkacak diğer fırsatları engelleyecek, böylelikle geri planda kalmanı, sadece o kadında veyahut o erkekte takılmanı sağlayacak. Sürekli aklında bir intikam hırsı, bir planlama hırsı olacak. Bundan dolayı da karşına çıkan fırsatları her zaman görmeyeceksin. Çünkü sürekli aklında intikam alacağım, bana bunu bunu yaşattı, ona bunu bunu yaşatmazsam olmaz tarzında düşüneceksin. Peki bir insan olarak, kaliteli bir insan olarak bu durumda ne yapman gerekiyor? Nasıl bir süreç, nasıl bir yol izlemen gerekiyor? Başlangıç olarak bir şey bittiyse bitmiştir. Onun geri dönüşü yoktur. Eskiden birlikte olduğun kişiyi tekrardan geri döndürme planları kurma bu yüzden. Bunu bir aklından çıkar. Kaliteli insan ne yapar bu durumda biliyor musun? Şöyle düşünür. Tamam, beraber bir birliktelik geçirdik. İyi, hoş, kötü anılar biriktirdik, vakit geçirdik. Şimdi ise normal bir şekilde her şeyin bir sonu olduğu gibi bitirdik. Ha, iki taraftan biri suçlu olabilir. İki taraftan biri diğerine ihanet etmiş olabilir. Bir insanın yaşamaması gereken şeyler yaşatmış olabilir. Ama bu olduysa bu karşı tarafın problemidir. Bu senin problemin değildir. Sana iğrenç bir şey yaptıysa, hak etmediğin bir şey yaptıysa bu senin problemin değil. Bu onun karaktersizliği. Onun kendine yakışanı yapması demektir. Sen kaliteli bir insan olarak bu durumda yapman gereken şu.
Bitireceksin. Fotoğraf, mesaj, her şeyi hayatından çıkaracak. Öyle bir insan gelmemiş gibi. Geldiyse de tecrübe almış gibi hayatına devam edeceksin. Başınıza gelen her şey bir tecrübedir. Aldatılmak olsun, ihanete uğramak olsun, ilişkide yaptığınız bir hata ve sonucunda ayrılık olsun. Bunlar her zaman tecrübe olarak alınabilecek detaylar. Tecrübe olarak alırsın, bir dahaki ilişkimde bu davranışı sergilemem, daha doğru, daha düzgün bir ilişki yaşarım tarzında düşünürsün. Kaliteli bir insan, geçmişindeki insan ona ne yapmış olursa olsun, başkalarının yanında onu küçümsemez, onu eziklemez veyahut hakaret etmez. Çünkü bir ara canım cicim diyordun. İlişki bittiği anda onun adını ağzına almayacaksın. Dostların veyahut çok yakın çevren dışında kimsenin yanında onun muhabbetini çevirmeyeceksin. Bitireceksin. Bitirmiş gibi davranmayacaksın. Bu kolay bir şey değil. Her insanın yapabileceği bir şey değil. Ama her insanın yapma potansiyeli olduğu bir şey. Hayatından silebilirsin, çıkarabilirsin. Unutacaksın demem. Çünkü insan hiçbir şeyi unutmaz ama tecrübe olarak alıp eskisi kadar kendine zarar vermemesini sağlayabilir. Kaliteli bir insan intikam alma gibi saçmalıklara girmez. Kaliteli bir insan onun adını sağda solda alıp laf malzemesi yapmaz. Yapmaz çünkü bir aralar yanında yakıştırıyordu. Yanında yakıştırdığın kişiye küfür ediyorsan, arkasından laf kalabalığı yapıyorsan bir nevi kendine küfrediyorsun demektir. En iyi intikam biçiminden bahsedeyim. En iyi intikam biçimi kendine daha iyi bir hayat sunmaktır. Çünkü onunla ilgilenmeyip kendi hayatına baktığın anda kendini geliştirmeye, insanlarla tanışmaya, yeni insanlar tanımaya çabaladığın zaman, hayatını farklı bir perspektif etrafında döndürdüğün zaman zaten geçmişte kalan kişiler pişman olacak. Neden biliyor musun? Çünkü sen onlarda takılı kalmadın, hayatına devam ettin, onlarsız da yaşayabildiğini gösterdin. Onların hayatında pek bir etkisi olmadığını gayet iyi bir şekilde gösterdin. Aylar geçer, yıllar geçer. Sen bu şekilde devam ettiğinde senden ayrılan kişi zaten pişman olacak. Ona muhtaç olmadığını gördüğünde, onsuz da hayatına devam edebildiğini gördüğünde bir pişmanlık yaşayacak. Ama bu noktada şu önemli. Yaşasa da, ne kadar pişman olsa da tekrardan başlamayacaksın. Çünkü yapan bir daha yapar. Anlaşmazlık oluyorsa bir daha olur. Bu her zaman olacaktır. Bittiyse bitmiştir. Yoluna bakacaksın. Hakaret etmeyeceksin. Adını ağzına almayacaksın. Onu hatırlatabilecek her şeyi sileceksin. Geçmişine bir çizgiye atacaksın. O olmamışçasına devam edeceksin. Bakın, amacınız kaliteli bir insan olmak olsun. Erkek veya kadınsın fark etmiyor. Kaliteli bir insan olmak asıl amaç. Çünkü kaliteli bir insanı herkes kaybettiği için pişmanlık duyacaktır.
Amacın pişman etmeye çalışmak olmamalı. Onu geri döndürmek gibi bir çaban olmamalı. Ben bunlardan bahsediyorum. Fakat sen bu bahsettiklerimi sahte bir şekilde yaparsan, onu geri döndürmek veyahut intikam almak için yaparsan sahteliğinden kaybedeceksin ve başarılı olamayacaksın. Son olarak bahsettiklerimi toplarsam şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Biten bitmiştir. Çabalamayacaksın. Geri dönmesi veyahut intikam almak için herhangi bir çaba sarf etmeyeceksin. Arkasından hakaret etmeyeceksin. Ortamlarda onun adını ağzına almayacaksın. Makarasını geçmeyeceksin. Kaliteli bir insan hayatına bakmaya devam eder. Kimsede takılı kalmaz. Tecrübesini alır ve hayatına devam eder. Yanlışlarla, doğrularla. Bir süreç sonra artık yaş aldıkça insan bunu kendi beynine kodlamaya başlıyor. Ve insanların kalıcı olmadığını, geçici olduğunu, hatalar veyahut ihanetlerin, haksızlıkların olduğunu anlar. Geçmişte yaşadığınız birlikteliklerden ders alın. Nerede hata yaptığınızı kendi yüzünüze vurun ve o hatalardan tecrübe, ders çıkarın. Eski sevgiliden intikam almak gibi saçma düşüncelere giren insan kaliteli değil, ezik insandır. Ve umarım ezik değilsindir. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Hayatın içinde hayatın hayatın hayatın.
İçinde olan şeyler. İçinde olan şeyler. İçinde olan şeyler.